Uzman çavuşlar kimdir? Uzman çavuşlar bin dokuz yüz seksen altı yılında üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanunla Türk Silahlı Kuvvetleri'nde devamlılık arz eden kritik kadro görevlerinde görevlendirilmek üzere alımı yapılan Türk Silahlı Kuvvetleri personelidir. bin dokuz yüz seksen altı yılından beri sözleşmeli olarak görev yapmaktalar. bin dokuz yüz seksen altı yılından beri, e, hiçbir belirleyiciliği olmayan yönetmeliklerle çalışmaktalar. Nöbet yönetmelikleri yok, çalışma yönetmelikleri yok, sicil yönetmelikleri, sağlık yönetmelikleri yok. Uzman çavuşlar bu vatanın, Anadolu'nun yiğit insanlarının çocukları. Uzman çavuşlar çıkılmaz denilen tepelere üç binli rakımlarda aslanlar gibi gezen, teröristlerin inlerini tepelerine yıkan bu vatanın asil evlatları. Uzman çavuşlar şehit olduklarında kırk beş saniye televizyonda ismi geçenler, sonra unutulanlar. Uzman çavuşlar herhangi bir yerde bir patlama oldu, iki tane Türk Silahlı Kuvvetleri personeli yaralandı dendiğinde gözünü kaybeden Recep Demir, kafasının yarısını kaybeden Gazi Abubekir Durmuş. Uzman çavuşlar Çukurca'da yaralandıktan sonra batıya tayin olması gerekirken ben yine aynı görev yerimde göreve devam edeceğim diye ısrar eden ve Çukurca'da aynı yerde şehit olan Şehit Bahattin Baştanlar, Şehit Yunus Şahinler, Şehit Bünyamin Dinçler, fedakarca görev yapan yiğitler. Görev için, vatanın bölünmez bütünlüğü için, ay yıldızlı bayrağın göklerde sonsuza kadar dalgalanması için şehadeti göze alan yiğitler, gaziliği onur sayan yiğitler. Ne yazık ki adları duyulmayanlar, hak verileceği zaman akıllara gelmeyenler, haklarında bir düzeltme yapılmayanlar, dünyada emsali görülmemiş şekilde görev hizmetlerini yerine getirdikleri halde yaşları tutmadığı için sivil memur emeklisi olarak emekli edilenler. Bugünden itibaren kendi mesleklerinden yirmi beş otuz yıl görev yapmalarına rağmen masa başı işinde çalışmış gibi emekli olacak olan yiğitler. Bu milletin asil evlatları. Hak verileceği zaman akıllara gelmeyenler, sadece şehit cenazelerinde en ön sırada şehit cenazesini kılalım diye beklenenler.
Şehit cenazesi bitiminde daha akıllara gelmeyenler, unutulanlar, bu milletin asil evlatları. Ne yapsak hakkınızı ödeyemeyiz denilip haklarını ödemek için hiçbir şey yapılmayanlar. Siz bu milletin kahramanlarısınız denilip sizin bir isteğiniz var mı? Çalışma durumunuz nasıl diye sorulmayanlar. yirmi yaşındaki performansıyla elli yaşındaki performansının aynı olması istenilenler. Her beş yılda bir alınan sağlık raporunda acaba hasta olur muyum? Hasta olursam sözleşmem fesih edilir mi diye kaygı duyan bu milletin asil evlatları. Uzman çavuşlar Anadolu'nun yiğit insanlarının yiğit evlatları. Mecliste onlarca kanun teklifleri olduğu halde senelerce bekletilenler. Herhangi bir hak verileceği zaman hiç akla gelmeyenler. Başları sadece gazi olduklarında, şehit olduklarında görülenler. Şehadet adayları. Sahada en önde olanlar, toprağa ilk düşenler, ay yıldızlı bayrağa ilk kanını verenler. Silahlı kuvvetlerin en fazla şehit gazi olmuş camiası. Görev için fedakarca her türlü görevi fedakarca yapan yiğitler. Aileleriyle yılda bir ay görüşebilen, ömrü hayatları dağda, tepede, üst bölgesinde, doğuda, güneydoğuda, yurt dışındaki operasyonlarda geçen yiğitler. Ne verilse azdır denilip hiçbir şey verilmeyenler, yok sayılanlar, ayrımcılığa uğrayanlar. Uzman çavuşlar kahramandır. Uzman çavuşlar istikbaldir. Uzman çavuşlar istiklaldir. Uzman çavuşlar bu vatanın ana sahibidir. Uzman çavuşlar vatandır, bayraktır. Uzman çavuşlar mahzun edilemez, mahcup edilemez. Bu yiğitlerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce, devlet büyüklerince, Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Bakanımızca görülüp artık bu sözleşme belasına son verilmesi, özlük haklarının düzeltilmesi gereklidir. İtibarları sadece cennette peygamberimizin yanında komşuluğuyla beraberdir. Gazilikle beraberdir. Görev yapan bu şehadet adayları gazilerimizin iade itibarlarının verilmesi, özlük haklarının düzeltilmesi elzemdir.
Bu yiğitler canla başla terlerini akıtarak, kanlarını akıtarak verilen her türlü görevi yerine getirmeye çalışıyorlar. Zalimlere demir yumruk, mazlumlara yardım elini uzatan bunlar. Özlük haklarının düzeltilmesi devletimize mali bir yük getirmemekte. As, aksine profesyonellik anlamında çok değerler katmaktadır. Her yıl binlercesinin atıldığı, bıraktığı bir e, orduda profesyonellik anlamında bu yiğitler destan yazmakta. Bu profesyonellik anlamında tecrübeleriyle beraber her yıl şu anda bitmeye yakın olan teröristlerin ana sebebi bu yiğitlerdir. Terörist elebaşlarının dahi uzman çavuşlardan övgüyle bahsettiği bir durumda devletimizin bu yiğitlerin özlük haklarını düzeltmesi acildir. Bu yiğitler isyan etmiyorlar. Bu yiğitler bize hak vermediniz, görevimizi yapmayız demiyorlar. Canla başla hiçbir hak vermeseniz de, hiçbir düzeltme yapmasanız da bu vatanın bölünmez bütünlüğü için can vermeye, kan vermeye devam edecekler. Ama uzman çavuşları mahzun bırakmayalım. Yiğitleri mahcup etmeyelim. Yiğitleri haklarını teslim ederek moral motivasyonlarını yükseltelim. Devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizim devletimiz. Türk Silahlı Kuvvetleri bizim personelimiz. Aynı şerefli, onurlu şekilde çalışan subay, astsubay gibi şerefli, onurlu şekilde çalışan uzman çavuşlarımızın da özlük haklarını düzeltelim. Bu yiğitler bunları hak etmediler mi? Silahlı kuvvetlerin en fazla şehit gazi veren camiası. Bu yiğitlerin bir an önce haklarını verelim. Bu yiğitler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir an önce özlük haklarının düzeltilmesini kanuni bir ortamda kanunları belli olarak, yönetmelikleri belli olarak bir çerçeve içerisinde görev yapmak istiyorlar. İki dudak arasında görev yapmak istemiyorlar. Hakları değil mi? Uzman çavuşlar silahlı kuvvetlerin ana omurgasıdır. Uzman çavuşlar Osmanlı İmparatorluğu'ndaki akıncılardır. En önde gidenlerdir. bin dokuz yüz seksen altı yılından beri terörle mücadelede, depremde, afette, asayişte her zaman devletinin, milletinin yanında olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli personeliyle beraber uzman çavuşlara da özlük haklarını teslim edelim.